Arkadaşlar bugün sizinle ikiye iki arkadaşlar bir Brawl Stars Mor Cennet atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi arkadaşım. Ve ben Crow oldum. Arkadaşım Mehmet Ali de gördüğünüz gibi. Nereye? Tik seçmiş ya. Crow versus Tik seçmiş var ya. Evet arkadaşlar. Ya Tik'le bana kafa buluyor musun? <laughs> Bir de bırakacağız arkadaşlar. Onu da yerden aldılar arkadaşlar. İki efsanevi. Yani arkadaşlar bu arada Spike mı daha iyi, Crow mu daha iyi arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayınız. Size göre. Böyle maxlanmış bir şekilde. <laughs> Arkadaşlar şov yapıyoruz şurada. Oğlum bir atlamayın, anlıyorsunuz burada öldüğünüzü. Mehmet Ali öldü neyse. Ben tek başıma da idare ederim dedim ve geldi. Ve otuz oldu. Ya boşuna atladım neyse. Evet arkadaşlar boşuna atladım. Sıkıntı yok arkadaşlar, son on iki saniye arkadaşlar. Beni öldürdü. Neyse arkadaşlar. Mehmet Ali öldürmedikleri sürece iyi. Arkadaşlar ve arkadaşlar biz kazandık arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlar bay bay.